Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Geçenki videomda malum biliyorsunuz hayvanlarımı sattım. Birazdan hayvanlarımı almaya gelecekler. Böyle bir karar vermiş bulunmaktayım. Aynı zamanda artık buralarda da fazla kalmayacağım. Yani kış dönemi için buralarda fazla kalmayacağım. Tabii yaz dönemi için bunu tam olarak bilmiyorum ne olur ne biter. Bu arada önceki videomda söylemiş olduğum gibi arkadaşlar bu kararımda da kesinim. Yani isteyen olursa bu binayı bütün imkanları olduğu gibi kiraya verebilirim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü artık buralarda olmayacağım. Ha öyle bir durum olursa benim de işime gelirim. Evet, benim de işime gelir. Hem bir tık daha işi daha fazla öğrenmiş olurum. Her gün işlerinde olurum veya geldiğim zamanlar, burada olduğum zamanlar. Bundan dolayı isteyen olursa arkadaşlar, burası yaklaşık olarak bin altı yüz metrekare bir bina. Ekstra avantajları, suyu, elektriği, yolu, işte bir tane garajı vesaire. Buradaki alan. Dediğim gibi kimseyi üzmeyecek şekilde anlaşabiliriz yani. Bundan yana sıkıntım yok. Şimdi birazdan Mesut gelecek. Onunla görüştüm. Hatta belki de gelmek üzeredir. Hayvanları tekrar şimdi içeriye alacağım. Orada yılar geçireceğiz. Bende yılar yok da Mesut'la aradım tekrardan. Onda varmış yılar. Şimdi bunlar gitmiyormuş arkadaşlar. Bunlar direkt Muhammed'in ahırına çekilecekmiş. Muhammed bunlar ortalama iki ay kadar falan bakacakmış. Ondan sonra satacakmış. Şu anda orada da müşterileri var bu arada. Şimdi Mesut ilk önce direkt buraya gelecek. Bu hayvanları yükleyeceğiz. Yol güzergahı üzerinde iki tane daha yer varmış. Onlar da oradaki hayvanları falan da alacağız. Zaten sizlerle onları da paylaşacağım. Hayvanlarımız şu anda buradaki son dakikaları veya saatleri. Aslında bugün bile gelemiyorlardı. Çünkü Muhammed'le görüştüm. Ben dedi ki bütün ahırlar dedi dolu. Senin hayvanları da hemen dedi satmayacağım için dedi. Hani birkaç gün sonra alsak olur mu dedi. Ben olur dedim. Benim için sıkıntı yok. Hani birkaç gün daha dedim şey yaparım. Çünkü buradan oraya gittiğim zaman geri gelmem gerekiyor hayvanlar burada olduğu için. Çünkü iki gün üç gün yazık günah yani. Hayvanlarımın aç kaldığını biliyorum. Şöyle aç kaldığını biliyorum. İki buzdolabını otları sıkıştırarak yani mümkün olduğunca çok bir şekilde böyle sıkıştıra sıkıştıra dolduruyordum arkadaşlar. Zaten o buzdolapları ortalama bir, bir buçuk gün falan gidiyordu. Ne oluyordu? İşte yarım gün, bir gün falan hani otsuz kalıyorlardı. Durum bundan ibaret. Gelmedim iki gün, üç günden falan bahsediyorum arkadaşlar. Ben de işte bu hayvanlar gittikten sonra buraya sadece köpeklerim için geleceğim. Onun haricinde buraya gelmeyeceğim arkadaşlar. Artık haftada bir mi olur, iki haftada bir mi olur? Hayvanların artık köpeklerimin önüne yemlerini bol bol dökeceğim veya otomatik bir yem makinesi alıp o şekilde bir ayar çekmeye çalışacağım. Yani birazdan gidecek olmaları gerçekten içimi çok burktu arkadaşlar. Biraz moralim bozuk. Keyfim yerinde değil açıkçası. Tamam, fazla ilgilenebildiğim söylenemez. Buna katılıyorum. Ama ne bileyim ya, sonuçta burada öyle ya da böyle bunlarla zaman geçirdim burada. Yani iyi kötü bir bağımız oldu. Ondan dolayı şu anda gitmeleri, yani bugün içim biraz buruk yani. Geçen sattığım gün de biraz içim huzursuzdu. Aslında satmak istemiyordum ama önceki videomda dediğim gibi ya oradan ya da bunlardan vazgeçmem gerekiyordu. on tane ama yirmi tane vesaire hayvanım olmuş olsaydı çok düşünürdüm arkadaşlar. Yani böyle olmayabilirdi. on on iki civarında falan tam toparlıyorum, ediyorum, içerideki demirleri halledeceğim derken böyle bir karar vermek durumunda kaldım. O yüzden içim gerçekten buruk yani. Çok da keyfim yok bugün açıkçası. Birazdan Mesut gelsin arkadaşlar. Orada kaldığımız yerden tekrardan devam ederiz.
Artık veda vakti.
Doğru.
Haydi. Artık veda vakti hadi.
Ahmet abi burası uçurum mu ya?
Orası uçurum, burası dolgu.
Allah Allah. Nasıl oldu burası? Sen mi doldurdun buraya?
Bak şu yukarıdaki hizayı görüyor musun yolu?
He.
Burası aynı buranın kadar yükseklikte bir yerde. Tamam mı?
Tamam.
Buranın eni on beş metreydi. Oradaki toprağı böyle komple, burası bir dağdı. Şöyle bir şöyle bir dağdı burası.
Şu şekil. Aynı şunun devamını düşün.
Aynen oranın devamını düşün. Buranın eni on beş metreydi. Ben buraya doldura doldura seksen beş metre yaptım. Aşağıdaki uçurumda zaten görüyorsun. Bak şurada da fosfaktif çukurum var. Şuraları şöyle kapattım işte.
Çok doldurmuş ya.
Tabi. Haydi veda vakti. Gidiyorsunuz.
Haydi evlat.
Şunlar var ya tertemizdi. En ufak leke yoktu bu hayvanlarda. Bu içeri almaya başladım ya, baksana. Ne hale geldi hayvanlar.
Olsun ama kaliteli buzağlar. Kaba buzağlar.
Bunların canlı ağırlığı ne Mesut sence?
Uçurum mu? Ortalaması mı?
Ortalaması ne? yüz altmış var mı?
Fazladır. yüz yetmiş vardır.
yüz altmış yüz yetmiş değil mi?
yüz yetmiş yüz seksen arası vardır.
yüz seksen yoktur ya. Ama, ama yüz yetmiş vardır.
Vardır abi. Şimdi bunlar sana öyle geliyor da öyle cılız mılız mal değil bunlar.
Ya bunlara ben eğer o parazit haplarını verseydim.
Düvenin bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Düvenin banko canlı kilosu yüz seksen beş. Ben sana söyleyeyim.
Düve işinin en zayıf olanı.
Hayır. Düve en tok olanı düvede içinde.
Düve bir yaşında, tosuna on aylık.
Ben sana söyleyeyim. Bunların canlı ortalaması yüz yetmiş beş kilo.
Bunlara ben parazit hapı verseydim, biraz da yem verseydim. Bunlar rahat şu anda var ya.
Hiç para hesap vermeyecektin. Bunlar günde ha, bunlar günde dörderden sekiz kilo sabah akşam.
Vermedim ki zaten.
Buzağı büyütme yemeği yediği zaman
Hiç yemediler işte.
bambaşka oldu bunlar.
Aynen öyle. En kötü iki yüz kırk iki yüz elli oldular değil mi?
Ama ben de sana şöyle söyleyeyim. Bunu ahıra atacak besi de var ya. Yemin ediyorum göbek atar. Niye biliyor musun abi?
Geleceği var değil mi?
Bu saatten sonra bunda hastalık, hustuluk hiçbir şekilde olmaz. Her gün artıya gider bu. Her gün kilo alır.
Ya gece gündüz dışarıda, hesabını sen yap.
İşte yaylım malı ya.
<clears throat> Hiç.
Yaylım malı ahıra attığı zaman bunların bir on beş yirmi gün bir ahıra yatma süreçleri var.
O tarafa koş Mesut. O tarafa koş. Koş koş. Bak tavuk yemini yiyecekler şimdi. Koş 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 koş. Tavuk yemini yiyecekler. Bu tarafa koş. Oraya kaçıyorlar çünkü. Hay hay. Hay. Tavuk yemini yiyecekler. Biliyorum ben onları. Hay. Bu tavuk gübresinin içinde yem var biliyor musun? O yüzden hep geri gelip geçerken bunu yiyorlar.
Öyle değil mi bu?
Tavuk gübresi bu. Hay. Devletten götüm.
Aslında onu o tarafa sepelesen daha iyi olur değil mi Muhammed abi?
Yavaş motoru yıkmasınlar.
Evet. Bu çimene sepelesen sen onu.
Neyi?
Bu gübreyi.
Sepeledim zaten. Yaptım zaten.
Neyse Mesut. Hayvanlar aç kalıyor. Geçen gece şuradan içeri girdi, göle düşecek diye korktum ya.
Allah Allah.
Vallahi bir içim bir korktu baya. Hayır, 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 hayır. Şu an geçmedi, göle düşecek diye şey yaptım. Buranın derinliği beş metre.
Orada ne var abi?
Göl var, balıklar var ha.
Hadi be.
beş metre onun derinliği, hayvan bir soran çıkamaz ki.
Orayı niye öyle yaptın?
İşte havuz, su, kendi suyum var orada.
Ha.
İçinde de balıklar var.
Balık yaşıyor değil mi orada?
Bine yakın balık var orada.
Kaç?
Bine yakın.
Büyük mü?
Büyükleri yirmi yirmi beş tane tuttuk. kırk tane falan kaldı. Dur Mesut su içsinler.
Ne yapıyor? Solucan.
<clears throat> Yok. E, ağ attık arkadaşlarla buraya da. Geri kalan o kırk tane daha alacağız. Dur gitme Mesut. Şuna suyun içinde. Hayvanlar orada.
Ne balığı var burada?
He?
Dere balığı, tatlı su. Kefal.
Ya zamanda arkadaşlardan tutmuş buraya atmış.
Şey değil mi? Alabalık falan değil.
Alabalık attık zamanda. Onlar vardı.
Orada alabalık var mı?
altmış tane attıydık. Selde gittiler onlar. Sonra arkadaş dereden tutup buraya atmış.
Ha.
Bunlar da buraya çoğaldılar.
Normalde Sidere'de alabalık var.
Derede değil. Spayle'de balıkçı var ya.
Ha şu şeyde.
O balıkçı götürdü bu altmış tane.
Anladım.
Tesis var ya orada, alabalık tesisi.
Tamam biliyorum.
O bana altmış tane getirdi.
Evet.
Onlar selde gitti. Sonra arkadaş buraya dereden tutup getiriyor. Ondan sonra onlar da buraya çoğaldı. Gazlar vardı benim. otuz tane gazım vardı. O gazla göle içine girip pisliyorlar ya. Balık da ondan karnını doyuruyor.
Evet evet biliyorum.
Onun sayesinde e, doğurdukları balıkları yemediler. Öncelerden hiç çoğalmıyordu.
Evet.
Gaz pisliği sayesinde bunlar aç kalmadılar.
Evet.
O sene doğurdular bunlar. Şimdi bine yakın balık var orada.
Evet.
kırk tane büyük kaldı. Bu gölü tekrar motorla boşaltacağız.
Niye?
E, tutulmuyor çünkü hiçbir şekilde büyük balıkla.
Ana benim işim. Şimdi abi.
Tutulmuyor abi bak.
Ya abi benim işim.
File yaptık, ağ attık, içine girdiler.
Her türlü iddia. Her türlü iddiaya girerim. Eğer orada kasta dediğimiz tatlı su kefali varsa benim işim.
Küçük. Ben anlamaz.
Abi ciğer. Şimdi elektrik var mı da?
Ama yok, elektrik yok ama gitmezler.
Elektrik var mı da? Ha. Alışkınlar.
Alışkınlar. Hadi bakalım. Vallahi harbi bugün biraz keyfim yok biraz. Bunlar gidiyor işine. Biraz canım sıkkın yani.
Ya abi giderler gideceğim ya. Alırsın gene tekrar.
Ya yazın alırım gene.
Ulan ben merak alayım sen. Bitti.
Ya şimdi
Yaz günü kış çıktıktan sonra gene al gene koyma.
yaz, yok yazın gene alırım ya. Tarlada duruyorlar ya sürekli. Ya şimdi oraya bir gidiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bartın'a kalıyorum. İki gün üç gün gelemiyorum ya. Bunlar aç kalıyorlar Mesut. Ondan şey yapıyorum. Yazık günah yani hayvanlara.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hayvanlar burada aç kalmazlar.
Hayır. Kapalı yere bırakmak zorunda kalıyorum. Çok yağmur yağıyor ya.
Bak sana dedim işte bak şuralara bir garantı yaparsak bunlar yağmurda karda onu yaptı dursa da yetiyor.
Kar yağıyor abi. Ama burada artık şey kalmadı. Artık burada da öyle fazla ot kalmadı.
Tamam işte geçiş yapacak oradan oraya.
Ya içeri otum var ya, ottan veriyorum ya. Buraya ot verecek bunlara kimsem de yok.
Evet. Abi, ama helal olsun gene bir yapmışım efendim.
Burası yeniden bitme ot dediğimiz.
Burası dokuzu karşı Merata, çayır otu. Buraya da ekme bu.
Allah Allah.
Tabii otuz. Burayla beraber kırk dönüm ben ot ektim. Diğerleri normal ot. Evet Mesut. Bütün şey sende. Maşallah lan. Kaçmadı maşallah maşallah. Maşallah.
Ötekileri de götürsene bak.
Maşallah kaçmadı lan.
Ötekileri getirsene.
yüz yirmiye bitti. Ee, Muhammed bunlara iki ay ahırda bakacakmış. Hemen satmayacakmış. Bir ay iki ay dedi bakacağım dedi. Ondan sonra satacağım dedi.
Tamam. Ya o sen.
O da para kazansın abi.
Tabii.
O da para kazansın.
Sen bu abi.
Hadi. Hadi. Temizlemezsen böyle olur işte. Ben burada senede bir iki defa temizlik yaptığım için böyle oluyor. Hadi. Haydi. Şuna bağla bakayım Mesut.
Dur. Getir dur. Dur. Dur, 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 dur.
Dur.
Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Resim arkasında, ha. Korkma, tamam. Dur dedim.
Gel.
Gel abi sen bana getir. Açıp da ver, ha.
Gel.
Şunu çek abi. Çek. Ha. Ha bu kadar. Abi ne inceymiş ya. Gel, yakala bunları.
Kaçma be kızım be.
Gel, gelelim abi, gel. Önüne git, gitmesin, önüne git. Ha, git, gitmesin, gitmesin.
Dur kızım, dur, dur. Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur kızım.
Ver.
Gel.
Getir abi, getir.
Ha.
Hayır, oraya geç abi, tamam, tamam, şimdi.
Oradan geçersem korkacak.
Yok, yok, korkma sen geç. Ha. Ya yanlış yaptım.
Nasıl?
Ah, öyle yapacağız. Tut abi sen. Ha. Bırak bırak, şey ver, ipi ver.
İp, ip sende, al.
Tut abi, geçelim. Çek abi elinden.
Heh.
Elinden çek. Biraz arkada. Ya. Tamam.
Kızım. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam kızım. Hadi kızım. Yavaş Mesut, aman dikkat et.
Şımarma.
Bir kaçırırsan yakalayamarız. Bak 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 nereye gidiyor lan? Gel gel kızım gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel kızım gel.
Arkadan koy abi, arkadan koy.
Gel. Hadi.
Ha. Hoş.
Kontes kere. Kontes kere. İyi zorlaysan ama ha. Ben çoktan bırak dedim Mesut. Vallahi çoktan bıraktım.
Köpekler bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok mümkün değil.
Hadi baba. Hadi baba.
Hadi.
Buyurun dur babadan, başka bir şey yapma. Ben alırım bunu. Hadi babadan.
Kontes kere.
Kır abi. Kır babadan.
Hadi. Hadi.
Kır abi, kır kır abi, kuyruğunu kır.
Kırıyorum.
Ha, kır kır kır, çevir oraya abi, çevir. Çevir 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 çevir. İstemem ben. Hadi. Canını yakmaya lazım.
Hadi.
Canını yakmayınca adım atmayacak. Baba abi, kuyruk var ya kuyruk.
Heh.
Şu şekilde kıracak.
Şöyle mi?
Ha, ha, hadi. Ha, hadi. Çevir abi.
Hadi kızım. Hadi kızım be. Hadi kızım be. Ağzım burnu hep çamur olmuş. Haydi. Haydi. Haydi.
Baba it it it.
Ayağını kaldıramıyorum Mesut. Ben.
O bilerek yapıyor, yattı. Şşt. Hadi baba.
Haydi. Haydi.
Baba sen buraya gelsene. Ben bindiririm onu.
Ben oradan tutamam diye korkuyorum Mesut.
Gel.
Tutamam diye korkuyorum.
Dur abi, dur, itme, itme.
Dur, ani hareket yapacak bu. Ani hareket yapacak bu.
Yok, yok.
Gel, gel kızım. Haydi.
Gel bakayım Mahmut abi. Sen sadece çek. Ben onu bindireceğim. Asılacağız sadece.
Gel kızım. Hadi kızım. Hadi kızım be. Hadi kızım be.
Çek orada.
Koyuvereceğim diye korkuyorum Mesut.
Koyama. Koyarsa olmaz.
Olmayacağını ben de biliyorum. Hadi kızım gel. Gel kızım.
Koyama abi. Hadi be.
Mesut sen ipe gel.
Yok yok gidiyor gidiyor.
Gelmeyecek Mesut. Kaçacak diye korkuyorum.
Yok yok bir şey olmaz.
İpi yerime dolamak da istemiyorum.
Bir zorla ya. Ne olacak ya? Çek abi. Çek.
Ha! Yola kaçmasın, içeri kaçsın. Sağ tarafa atla. Atla sağ tarafa.
Yok gitmez gitmez.
Olmadı be. Allah kötü oldu. Mesut.
Ben devam etsin abi.
Ahıra doğru gitsin abi. Gitsin abi ahıra doğru. Sen şuraya dursan bak. Şuraya şuraya şuraya.
Sen oraya dur, ben oraya yakalayacağım.
Sen oraya dur. Sen oraya dur.
Bak oraya gidiyor, oraya gidiyor.
Yakalanmayacak bu. Göle düşer diye korkuyorum. Şuraya geç Mesut. Sen şuraya geçsen. Allah aşkına bu tarafa gitsin. İçeri geçsin içeri.
Abi sen dur.
Kaçacak oradan. Kaçacak.
Kaçamaz sen dur, dur. Ben yakalarım.
Mesut yakalayamazsın.
Yakalarım ben sana.
Abi şimdi bunlar insan alışkın değil ya. Ondan diyorum. Sen ip götürmeyeceğim yanında. İçeri sokacağız. Başka çaresi yok. İçeri sokacağız. Başka çaresi yok. Sokacağız Mesut. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Bak ben sana diyorum hiç uğraşma. Şu erkek adam dersini götürelim.
Dur. Heh. Gel. Arkasına geçsin abi.
Gel. Hadi. Hadi.
Hadi tosunum. Hadi. Hadi.
Dur dur abi dur.
Kırıyorum. Aa, bunlar hepsi böyle kaynayacak bize ya.
Abi canını yakmıyor için kuyruğunu kırman lazım. İlk defa arabaya biniyor bu bilgisayar.
Çatırtıya çatırtıya geliyor la. Kuyruğundan çatırtı geliyor vallahi.
Ha şu abi.
Bunu nereye bağlayabilirsin? Sağlam yer lazım bize. İşte ip bilmeyen hayvan olunca böyle oluyor.
Şurada ya. Ben oğlum bu şurada ya. Şimdi aynası muhit.
Dolama eli ya. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Yorma be oğlum be. Yorma.
Yapma lan. Dur dur. Çıkardım ya.
Hadi. Hadi bismillah.
Nasıl abi? Tut abi. Bas da. Tamam. Tut abi. Buraya geleyim bak. Hadi abi. Sen bırak abi bırak bırak. Sen ipi tut.
İpi nasıl tutacağım bilmiyorum ki.
Tamam ben sana göstereceğim gel. Şey yap abi. Alttan geç sen bırak ya. Abi sen ben sana göstereceğim ya.
Sen, sen.
Ha? Aynı o şekil. Ters. Bir şekil ha öyle. At abi. At arkasına şunu. Onu ver bana sen şunu tut. Şöyle bak ilk gözlüğü tut bunu ver. Abi şu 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 göz gözlüğü. Ha. Tamam abi sen gözlüğü geçir şunu. Bir dakika dur. Ha. Gözlüğü var ya bak gözlüğü. Şunu vereceğim bana onu değil.
Anlamıyorum.
Heh.
Az önce ip koptu ya. Gene yoracak bak seni böyle işte.
Ne yoramadım abi. Sen neye kaçarsın, ben sana fazla kaçarım.
Ben on kere bıraktıydım. Ben bırakırım.
Bak Mehmet abi, ben günde beş tane haşlanmış yumurta yiyorum her sabah.
Mesut.
Yanında sütün kaymağı, manda yoğurdunun.
Şimdi fazla şimdi şey yapmak istemiyorum.
Biliyor musun sen beni?
Nazar mazar da ya şimdi dur.
Sen nazarı bırak.
Ses, sesimi çıkarmak istemiyorum şimdi.
Sen beni şöyle baktığın zaman televizyon markası falan bir şey zannediyor herhalde.
<laughs> Civata falan zannediyorsun galiba ben de.
Ha. Bakacağız.
Bakacağız. Hadi kızım. Hadi. Hadi kızım.
Rahmetli büyük babamın bir sözü var, bilir misin?
Kimi?
Rahmetli büyük babamın.
Nereden bileyim ben?
Mandanın kaymağı dedi. Hasta kediyi yürüdür dedi. Mandanın kaymağı.
Hasta kedi yürüdür.
Hasta kediyi canlandırır yani öyle diye. Öyle diyor sana. Ne oldu lan? İşkelendin mi? Ha? Bu güzel bir şey dedi. Ha son arabaya. Yallah.
Allah yıkıyor tek arabayı.
Gel abi gel gel boyama gel. Gel bebeğim. Hadi abi. Hadi.
Ayağı altta sıkıştı Mesut.
Kaldır abi ya.
Kalkmaya ki Mesut.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, bir şey olmaz.
Çok kötü sıkıştı lan.
Yok yok bir şey olmaz.
Heh. Heh.
Hadi abi.
Hadi. Çok kötü oldu be.
Yok yok bir şey olmaz. Şuradan tut abi. Şuradan tut şöyle.
İpi bırakma. Kalkınca zıplayacak.
Bırakmam bırakmam ben bırakmam. Hadi.
Allah Allah.
Dur Mehmet abi. Mehmet abi şöyle taklattın.
Aşağı düş abi bu sefer.
Olsun düşsün. Ama bacağına dikkat et savurmasın. Kaç oradan. Kaç Mehmet abi.
Allah hayvana takla attırdık.
Hayvan taklaya attı. Hadi Mehmet abi.
Hayvanı bindirdik, hayvana takla at desek yalan olmaz.
Hadi lan.
Hadi kızım bak içeri. Hadi.
Be.
Hadi be, bu kadar işte be.
Gayret bize be. Ha Mehmet abi nasıl taktın?
Allah. Takla attırdık hayvana ya.
Böyle şeylere panik atak yapmayacağız. Hayvanın bacağını sıkıştı mı?
Küpesi gitmiş onun.
Baş o kümese, sen kümese ne yapacaksın?
Ben bulurum onun küpesini.
Şimdi buradaki zemin yumuşak mı? Yumuşak değil mi?
Evet.
Herhangi bir kırılma şey olmaz.
Ya yine de ne bileyim ben.
Hayvan ayrı.
Siz şimdi alışmışız ya.
Şuraya şöyle bir çıtı koyardılar. Hayvan buradan çıtanın üzerine bassın, ayağı araya girmesin. Tabi buradaki eski arabaların boşluğu şu güllep sistemleri daha yeni çıktı. Önceden de bu da yoktu. Yani büyük güllepler vardı.
Bu çok güzel olmuş ama.
Ha, önceden hayvan böyle hayvan sıkıntıları var bu işte.
Tamam.
Hayvan ayağı kırılma sıkıntıları buydu.
Bir de kapağı kapatırken görmezsin, cart da gider bayaca. O olmazsa.
İşte önceden şu üstü başıma bak. Para kazanmak kolay mı? Leş gibi bok olduk her tarafımız. Millet zannediyor bir hayvandan beş milyar kazanıyor, on milyar kazanıyor.
Hayvancılık.
Vallahi yalan. Bir gün gelsinler bizden, Kur'an çarpsın ikinci gün para verse gelmezler.
<laughs>
Doğru mu? Muhammed abi?
bu, bu bokun içinde herkes iş yapmaz.
He. C D elimize, derinin altına geçti çıkmaya.
Kapağı açık kalsın artık.
Biraz.
İçerisi kuruyabildiği kadar kurusun. Yavaş yavaş. Ne diyordun sen geçen günü? Hayvanı önünde geçeceksin. Arkasında kalmayacaksın dedin değil mi?
Tabii öne geçmez ya öyle. Hayvan öne geçtiği zaman bitti şey.
Evet, geçen sen dedin onu.
Evet. Sen de gideceksin önüne. Ama en usta bu işlerinde.
Uslu mu?
Tabii tabii. Vallahi tabii.
Yemsiz yemsiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sıfır yem.
Aynen.
Bunlar bir kilo bile yemlemediler. Bir kilo.
Doğudaki besiciler var ya, çok akıllı adamlar.
Ama
üç dört ay bir zorlukları var. Ondan sonra yaylım yapıyorlar. Ondan sonra hiç yem yedirmeden besicilere satıyorlar.
geçen günü e, Kırşehir'den gelen bir abi vardı. Aynısını yapıyormuş. Hadi Tosunum. Hadi bak içeride hadi. Hadi. En kolay senin bilmen lazım. Hadi. Hadi. Hadi Tosunum. Hadi. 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 Hadi.
Gördü onları, gördü.
Hadi. Hadi oğlum. En kolay senin bilmen lazım. Vallahi en kolay senin bilmen lazım. Hadi.
Gel.
Hadi. Yapma. Haydi.
Gel. Gel.
Haydi. Haydi. Aferin benim oğluma be. Aferin benim oğluma be.
Ama diyor çok kaliteliymiş ha. Diyor var ya.
Düve iki gün önce doğum günüydü.
Araları bozuyor vallahi. Allah Allah.
İki gün önce doğum günüydü bunun.
Bak abi.
Hadi.
Tamam bu kadar.
Aferin oğluma be. Hakkınızı helal edin.
Bir de helal etmedi gibi değil mi? İkisinden ses geldi.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Ondan beri şuna.
Hadi bakalım.
Hakkınızı helal edin, tamam mı? Kum lazımsa sep arabaya.
Yok yok.
Ee, gidiyoruz. Çıktık yola. Biraz uğraştırdılar ama hayvanlar hiç ipe alışkın olmadığı için, hiçbir zaman bu zamana kadar ip görmedikleri için biraz uğraştırdılar.
Adın ne senin? He? Ne?
Yuşa, Yuşa.
Senin?
Yahya.
Kaç parası vereceğim size? Kaç parası ver?
Oğlum hayvanlar gitti. Hayvanları sattık.
Bu senin.
Bak abine veriyor.
Bu da senin.
Sattın ya.
Bayağı sattım oğlum. Kapıyı aç Mesut, göster.
Abi buradan bakın.
Yola çıkmayın, yola çıkmayın. Siz gelin benim yanıma. Benim yanıma gelin. Siz ikiniz de benim yanıma gelin.
Gerçekten sattın mı ya?
Abiden parayı da aldınız.
Evet.
Oğlum böyle hayvan satılınca başlık parası veriliyor. Hadi hayvanlarla vedalaşalım.
Gördün mü?
Biraz daha indir. Yuşa, gördün mü oğlum hayvanlarımızı? Gidiyorlar oğlum. Gidiyorlar. Vedalaştınız mı? Hadi gel. Hadi gel oğlum. Aha, aferin benim oğluma.
Bunları da dört iki yüz T L mi?
Evet oğlum, abiye teşekkür edin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sana teşekkür et oğlum.
Bakkala bir şeyler alın kendine, tamam mı?
Daha daha da hayvan sattın mı sen?
Oğlum artık hiç hayvanımız kalmadı. Üç tane vardı ya, onu da verdik işte.
Hadi bakalım.
Sen devam et, geliyorum arkandan.